Değişik salavat-ı şerifeler sevgili Peygamberimizden bize ulaşmış. Yalnız salavat-ı şerifelerin en üstünü Allahümme salli, Allahümme barik. Niçin? Çünkü en üstünü olduğu için namazın içerisine konmuş. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema barekte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Sonra Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allah'ım Efendimiz Muhammed'e, onun ehli beytine ve kıyamete kadar ona inananlara salat ve selam et. Bu da veciz salavat-ı şerifelerden biri. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed bi adedi külli dain ve devain ve barik ve sellim aleyhi ve aleyhim teslimen kesiren kesira. Bu da salavat-ı şerifelerin güzidelerinden. Yani Allah'ım Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme, onun ehline, ashabına salat ve selam et. Her hastalık ve her hastalığın ilacı kadar. Yani kainattaki hastalık çeşidi biter mi? Dolayısıyla Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin tıbbil kulubi ve devaiha ve afiyetil ebdani ve şifaiha ve nuril absarı ve ziyaiha ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Bir de salat-ı münciye var ki Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin salaten tuncina biha min cemi'il ehvali vel afat ve takdilena biha cemi'al hacat ve tutahhiruna biha min cemi'is seyyiat ve terfa'una biha aled derecat ve tübelliğuna biha aksal gayat min cemi'il hayrati fil hayati ve ba'del memat. Bir de salat-ı nariye var ki 4444 defa okunursa insanın muradı hasıl olur gibi bir kısım tabi hadisi şeriflerde veya kelam-ı kibarlarla İslam ümmetinden bazı şeyler gelmiş bize. O salavat-ı şerife de şu: Allahümme salli salaten kamileten ve sellim selamen tammen ala seyyidina Muhammedin illezî tenhallu bihil ukadu ve tenfericu bihil kurabu ve tukda bihil havaicu ve tunalu bihil regaib ve husnul havatimi ve yüsteskal gamami bi vechihil kerim ve ala alihi ve sahbihi fi kulli lemhatin ve nefesin bi adedi kulli malumin lek. 6000 salavat-ı şerife yerine geçen bir salavat-ı şerife daha var ki Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin mahtelefel melevani ve taakabel asrani ve kerreral cedidani ve istakbelel ferkadan ve belli ruhahu ve ervaha ehli beytihi minnet tahiyyete ve selam ve barik ve sellim aleyhi ve aleyhim teslimen kesiren kesira. Bir salavat-ı şerife daha var ki o da peygamberleri de içerisine alması açısından Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve seyyidina Adem ve seyyidina Nuh ve seyyidina İbrahim ve seyyidina Musa ve seyyidina İsa ve ma beynehum minen nebiyyine vel murselin salavatullahi ve selamuhu aleyhim ecmain.
Bir de daha geniş muhtevalı, söylendiği zaman 10.000 salavat-ı şerife yerine geçen bir salavat-ı şerife daha var. Onunla isterseniz salavat-ı şerife çeşitleriyle ilgili birkaç tanesini örnek olarak zikrediyorduk. En son onu zikredelim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve seyyidina Cebrail ve seyyidina Mikail ve seyyidina İsrafil ve seyyidina Azrail ve hameletil arşi ve alel melâiketi vel mukarrabin ve ala cemi'il enbiyai vel murselin ve ala ibadillahi salihin min ehli semavati ve ehlil aradin kullama zekereke zâkirun ve gafele an zikrikel gafilun ve sellim ve radiyallahu an ashabi Resulillahi ecma'in. Son olarak Emir Buhari Hazretlerinin, Bursa'da yatan Emir Sultan Hazretlerinin şu salavat-ı şerifeyi kim sabah 3 defa okursa akşama kadar, akşam 3 defa okursa sabaha kadar başına bir bela musibet gelirse ben kafirim. Yani onun başına bela ve musibet verecek Allah'ı inkar ederim demiş. Böyle bir salavat-ı şerife. O salavat-ı şerifeyi de kardeşlerimiz belki ezberleyip, öğrenip sabah akşam okumak isterler. Onu da okuyarak inşallah Fatiha diyelim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ve sellim. Ya iddeti inde şiddeti ve ya gavsi inde kurbeti ve ya harisi inde kulli musibeti ve ya hafizi inde kulli beliyeti ve salli ala Muhammedin ve ala cemi'il murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Peygamber-i Zişan Efendimizin ruhu tayyibelerine, ehline, eshabına, çevremizde bulunan enbiya, evliya, meşayih, ulema, tüm mümin, müminatın ruhları için, hepimizin geçmişlerinin ruhları için, radyoları başında bizi dinleyen, internetten bizi takip eden kardeşlerimizin geçmişlerinin ruhları için, ibadet ve taatlerimizin ve kabulü, Mevlamızın bizden memnun ve razı olması, vücudumuzun sıhhat ve afiyeti, soframızın bereketi, ümmeti Muhammed'in kurtuluşu için El Fatiha.